Kuşbaşı eti, 4 adet kereviz, zeytinyağı, 1 adet soğan. Terbiyesi için 1 limon, 1 yumurta.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben diş hekimiyim.
Diş hekimisin.
Evet, diş hekimiyim.
Harika. Hem de ev hanımlığı yapacaksın bugün.
Evet, bugün burada ev hanımı.
Hem güzel, hem diş hekimi, hem de ev hanımı.
Aa, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Süpersin. Hadi başlayalım.
Şimdi masada yapacağız ya Nursel'cim.
Tamam.
Şuradan tahtamızı alalım, bıçağımızı alalım.
Hı hı. Bana istediğin işi verebilirsin.
Sana soğan soydurabilirim <laughs> mesela.
Soydur.
Nursel kuzu etli terbiyeli kereviz için soğan doğruyor.
Yağı koyuyorum.
Yağ koyuyorsun. Ne yağ?
Zeytinyağı, saf zeytinyağı koyuyorum.
Zeytinyağı.
Soğanla eti kavuracağız ya.
Evet.
Onlar yanmayacak derecede. Hani şöyle bunun için bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı diye bir ölçü vermiyorum.
Hı.
Kerevizlerimi dolaptan çıkarıyorum. Yağ kızarıncaya kadar.
Tamam. Yalnız et güzele benziyor.
Evet, etimiz güzel.
Şey böyle rengi falan.
Kuşbaşılı terbiyeli kereviz için nasıl bir et kullanmamız gerektiğini kasabımıza danışıyoruz.
En güzeli Balıkesir kıvırcığının kuzu butundan ayna yumurta bölgesinden vereceğiz.
Yıkıyor musun?
Yıkayacağım.
Bunlara da taş yaptırsaydın keşke.
Birkay Hanım kuşbaşı etleri önce yıkıyor.
Yağımız bu arada kızardı. Ben önce soğanlarımı atacağım.
Tamam. Peki sen diş hekimisin ve bence yoğun çalışıyorsundur.
Evet.
Diş hekimi birçok arkadaşım var. Yemek yapmaya gerçekten vakit buluyor musun?
Evet. Seviyorum. Ya güzel de yemek yaptığımı düşünüyorum.
Gerçekten mi?
Soğan yağda kavrulurken yemeğimizin diğer malzemelerini çıkarıyoruz.
Bakın kerevizlerimiz burada.
Saplarını mı kestirdin?
Evet, ayıracağım ben saplarını.
Ha, ayıracaksın.
4 kerevizi kullanabiliriz bugün.
Ha, tamam.
Misafirlerimiz de gelecek çünkü. Eğer bunu etli yapmazsanız alternatifi zeytinyağlı, portakallı kereviz yapılabilir. O da çok lezzetlidir.
Hmm.
Ben yemek yapmayı sevmiyorum ama kerevizi seviyorum. Basit bir şey olsun diyorsanız da bu kerevizlerin saplarını ayıklıyorsunuz, soyuyorsunuz, rendeliyorsunuz.
Hı hı. Rendeliyoruz.
İçine ceviz, mayonez, yoğurt, mükemmel bir meze.
Evet. Ben onu çok seviyorum.
Evet.
Mesela anlamıyorum o zaman kereviz tadını ama bakalım bu nasıl bir yemek olacak?
Evet. Evet, soğanımızı da kavuruyoruz bu arada. Tamam. Şimdi bu soğan çok fazla yanmasını beklemiyorum.
Öl.
Çünkü daha bu etle de kavrulacak.
Evet. Tamam.
Bu da diğer tüm yeşil yapraklı sebzelerde olduğu gibi gerçekten sağlığa faydalı.
Hı hı.
Mesela karaciğerde zararlı toksinlerin atılmasını kolaylaştırıyor.
Evet.
Kan şekerini düzenliyor.
Ya.
Şeker hastalarına çok tavsiye ediliyor.
Yemek lazım. Yani kereviz sevmenin bir yolunu mutlaka bulun yani.
Evet. Ama
Doktor hanım öyle söylüyor.
kereviz gerçekten çok lezzetli.
Birkay Hanım ve Nursel kerevizleri tek tek soyuyorlar.
Şimdi bu kerevizlerimiz kararmasın diye bir hem yıkayalım hem suya tutalım.
Kerevizlerinizin kararmaması için limonlu suda da bekletebilirsiniz.
Şuradan ben bir iki tane de yaprak yıkayacağım.
Pişerken biraz.
Çok fazla koymayacağım. Sadece renk katsın, estetiği güzel olsun.
Aa, güzel.
Şimdi sen tabii işimizin bittiğini zannediyorsun Nursel'cim.
Hı. Bitmedi mi?
Hayır, bunları doğrayacağız. Zor bölümü orası zaten.
Ya.
Hadi gel.
Sert kabuğundan dolayı kerevizleri doğramakta ayrı.
O yüzden ben tercih etmiyorum.
Anladım. Tamam.
Biraz tuzunu atıyorum.
Nereden taş çıkacak diye böyle bir her yere merakla bakıyorum ben.
Bakıyorsun. Tuz için miktar veremiyorum. Çünkü insanlar kendi yedikleri miktara göre.
Göz kararı. Sen bir çay kaşığı koydun.
Evet, çünkü biz çok tuzlu yiyen bir aile değiliz. Suyu çektiğinde olmuş olacak.
Olmuş mu olacak? Sonra sıradaki işlem ne?
Evet. Sonra kerevizini katacağız. Suyunu katacağız. Onlar da pişmeye yakın yapraklarını katıp terbiyeleyeceğiz bunu.
Kuşbaşı etler suyunu bıraktı. Şimdi de doğradığımız kerevizleri içine atıyor ve karıştırıyoruz.
Kimden öğrendin sen bu yemeği?
Ben isim veremeyeceğim çünkü İzmir'de herkes yaptığı için artık
Birçok kişiden gördün ve damak tadına uyduğu için.
evet. Evet, kime ait bilemeyeceğim yani. Nursel'cim, bu böyle hafif kavrulurken biz terbiyesini hazırlayalım bunu.
Canım. Olur.
Olur mu?
Et ve kereviz tavada kavrulurken yemeğimizin terbiyesini yapmak için malzemeleri çıkarıyoruz.
Bir limon, bir yumurta çıkardık.
Evet, evet, aynen öyle.
Terbiye yapmayı da öğret bana.
İlkay Hanım yemeğin terbiyesi için yarım limon sıkıyor.
Bak, Ege limonu bu, biliyor musun?
Ha, ondan mı bu kadar sulu?
Evet.
Yani büyük bir limonluk bu.
Bakar mısın?
Yarımla neredeyse doldu.
Evet, evet. Şöyle hepsini sıkmayacağım.
Ağzım sulandı.
Evet. <laughs> Çünkü mayhoş bir tat verebilir, vermesin.
<laughs> Limondan. Şurup niyetine.
İlkay Hanım et ve kerevizlerin üzerine su ilave ediyor.
Ne kadar koydun su?
Buna 2 su bardağı limonumuzu döküyoruz.
Derin bir kap içine döktüğümüz limon suyunu yumurtayla çırpıyoruz.
Buna un da katılıyor ama yani o isteğe bağlı.
Hı hı.
Ama un böyle bulamaç gibi yapıyor.
Hı.
Biraz yoğunluk katıyor. O yüzden ben koymuyorum.
Biz bunu niye yapıyoruz bu terbiye işlemini?
Bu terbiyesi.
Yani ne katıyor yemeğe?
Bu hem ete daha bir lezzet katıyor hem de yemeğin o hani salça falan katmıyoruz ya, çiğden suyla pişmiş gibi oluyor.
Hı. Evet. Hı.
O yemeğin bıraktığı, kerevizin bıraktığı özüyle bu terbiye kerevize daha güzel bir tat katıyor.
Hı. Lezzet katsın diye.
Nursel, bu burada pişerken biz ikinci yemeğimize geçelim mi?
Canım. Öyle mi? Onu öyle bırakacak mıyız?
Bunu şöyle de yapabiliriz. Ben başka bir kaba alıp ağzını da kapatabilirim.
İlkay Hanım kereviz yemeğinin ağzı kapalı pişmesi için daha derin bir tencere içine boşaltıyor ve pişirmeye bırakıyor.
Yapraklarımız var. Kereviz yaprakları.
Yaprakları bu birazcık pişsin. Onu katacağız.
Tamam. En sonda terbiyesini yapacağız.
En son pişti. Artık kapattık kapatmadık aşamasında da terbiyeleyeceğiz.
Tamam. Tamam hayatım. Kuzu etli terbiyeli kerevizimiz. Bu bizim ilk yemeğimizdi. Soğan kavurduk. Üstüne kuzu etlerini şöyle bir çevirdik güzel suyu gidene kadar. Üstüne kerevizlerimizi attık ve yarım saattir kaynıyor mu?
Evet. Evet, bir o kadar kaynadı.
Neredeyse.
Yemeğimiz de bir yandan pişerken doğradığımız kereviz yapraklarını üzerine koyuyoruz.
Yaprakları kattık. Hemen arkasından ocağın altını kapattık.
Kapattık.
Terbiyeyi yapmadan önce.
Evet. Çünkü yumurta pişmesin diye.
Neden? Evet. Bir yandan karıştırmak lazım mı?
Evet.
Kuzu etli kerevizin terbiyesini ocağın altını kapattıktan sonra ekliyoruz.
İşlemimiz.
Bitti.
Aa, harika. İki yemeğimiz neredeyse bitti. Mahsus dinlendiriyoruz.
Kuşbaşılı terbiyeli kerevizimiz de servise hazır.
Gördüğünüz gibi kuşbaşılı terbiyeli kerevizimiz de hazır. Nefis kokuyor bu da.
Evet.